Sevgili izleyenler, otomobilimiz olan Emniyet Şeridi'nden siz otomobil severlere merhabalar. Bu hafta yine yepyeni bir araçla sizlerin karşısındayız. Yenilenen Hyundai i20 Türkiye'de üretildi. Türkiye fabrikalarından banttan iniyor. Bu güzel bir şey bizim için.
Evet.
Gurur verici bir şey. Güzel de olmuş yeni i20. Tasarımsal olarak baktığımız zaman gerçekten güzel bir araç olmuş.
Yepyeni diyebiliriz.
Yepyeni olmuş. Kasa değişmiş. Güzel tasarımlar var. Güzel noktalar var. Özellikle içeriye böyle bindiğimiz zaman göze hoş gelen, hatta şu an bakıyorum şöyle sol tarafıma, kadranların cıvıl cıvıl, renk renk böyle.
Artık B sınıfında hayalet ekranı markalar artık kullanmaya başladı.
Değil mi? Gerçi bu hayalet göstergeye böyle hani göz kırpan bir hayalet gösterge.
Yok ya.
Yani çok da böyle modları var da ne bileyim böyle çok hayalet gibi değil.
Modları var. Grafikler değişiyor.
Hayalet de böyle hani yarı kısıyor, belli bir hızdan sonra açılıyor. Mesela BMW'de görmüştük biz bunu.
Hı hı.
BMW'deki hayalet göstergede. Hayalet aslında odur hani. Hayalet gibi bastıkça gazı sonradan açılan devir saati gibi düşün. Ama bu da hayalet göstergeye göz kırpan bir görsel panel olmuş. Güzel olmuş.
Benim hoşuma gitti.
Benim de çok hoşuma gitti. Tasarımsal olarak çok konuşacağız. Güzel bir araç var. Tasarımı gerçi sen anlatıyorsun. Bu işte uzmansın Hüseyin.
<laughs>
Dış tasarımdan başlayalım. Böyle adım adım gidelim. Neleri beğendik hatta neleri beğenmedik. Olumlu olumsuz bugün yeni i20'nin her şeyini konuşalım.
Tamam.
Dışarıyla başlayalım. Ön yüzle başlayalım. Ön yüzü nasıl buldun?
Ya birincisi araç bence çok dinamik bir tasarım diline kavuşmuş. Bir önceki nesil, ikinci nesil Hyundai i20'de birazcık daha araç geleneksel hatları sahipken yenilenen i20 tamamen radikal bir tasarım diline bürünmüş durumda.
Hı hı.
Ön yüzü oldukça aşağıdan başlayarak yükselen bir çizgiyle beraber birazcık daha agresif bir hal almış. Yani ön tampon yok denecek gibi bir durum var.
Hı hı.
Yani öndeki o panjur tampon görevini almış vaziyette.
Hı hı. Çok böyle ısırdı ısıracak değil mi? Çok agresif bir yapıya kavuşmuş.
Aynen, yani farlarla uyumu hani böyle bir bumerang formu gerçekten aracın öndeki hissiyatını çok ciddi derecede betimlemiş durumda.
Güzel olmuş, evet. Farlar LED far. Onu da söyleyelim bu arada.
Evet, Elite Plus donanımında ve Style'da farlar LED far olarak geliyor. Elite Plus'ta ayrıca uzun far asistanıyla beraber geliyor. Bununla beraber Serkan, aracın önde alçaklık biraz böyle garaja girip çıkarken sanki altı vuracak hissiyatta yaratmıyor değil. Yani ön lipi oldukça aşağıda.
Hmm.
Tabii ön lip de piyano black renkte olduğu için panjurla uyumu böyle birazcık daha sportifliği betimlemiş. Yani çok ciddi ısıracak gibi duruyor.
Sen tüyo mu verdin yol tutuşuyla ilgili acaba?
Yani aynen aynen.
Biraz alçaltılmış yol tutuşu iyileştirilmiş mi?
Biraz onlardan ileride bahsedeceğiz.
Biraz yan taraftan bahsedelim. Mesela ben aynaları çok sevdim. Çok güzel bir ayna yapı, karakteristik yani. Ben bu ayna yapısı mesela Hyundai'de daha önceden görmedim.
Hı hı, evet.
Çok güzel bir ayna yapısı var.
Sportif.
Değil mi? Çok spor bir ayna konulmuş. Onun dışında böyle cam etraflarında krom çıtalar var. Ve omuz hizası çizgiler çok iyi. Böyle arka stop farlarına kadar ilerliyor. Ve orada böyle C formda birleşiyor.
Evet.
Çok güzel bir tasarım olmuş.
Yani yükselen bir omuz çizgisi var yan tarafta.
Hı hı.
Çok dinamik bir jant yapısı, 17 jantla beraber aracın yan çizgisi önden yükselerek arkaya doğru uzanan bir hatchback yapısı gerçekten sportifliği çok çok ön plana çıkartmış vaziyette.
Hı hı. Jantları beğendin mi?
Benim çok hoşuma gitti yani 17 jant biraz karmaşık ama hem krom hem siyah fonlar olması, çift renkli uyumu gerçekten başarılı olmuş.
Güzel. Hı hı. Güzel olmuş, evet.
Hani arka tarafa doğru geçerken Serkan, bahsetmeden geçmiyor. Elite Plus paketli anten köpek balığı sırtı olarak geliyor.
Hı hı.
O da güzel bir detay. Aracın formunda böyle hoş duruyor yani.
Sırtı, yüzgeci diyebiliriz. Arkaya gelelim. Arkayı beğendik mi? Ondan bahsedelim.
Ben işin aslı önünden çok arkasını daha çok beğendim. Kendi adıma konuşmak gerekirse.
Neye benzettin? Hangi araca benzettin?
Ya ben yeni Leon'a benzettim işin aslı. Daha çok VAG grubu araçlara çok benzeten oluyor ama
Hı hı. Mesela Skoda Scala'ya benzeten var.
evet, Scala'ya büyük bir ihtimalle ortadaki o Hyundai logosunun olduğu siyah alan cammış gibi gözüküyor.
Bir kasaya benzeten var.
Yani orası biraz o efektten dolayı hissettiriyor ama yani arkada aslında bu Z form, öndeki bumerang formlu far yapısı, arkada gene bumerang formu andıran böyle Z formlu bir LED aydınlatma grubu gerçekten aracı yolda ayrıştırıyor.
Hı hı.
Hani çok dikkat çekiyor Serkan.
Evet, evet.
Yani herkes dönüp bakıyor.
Güzel. Yani bu da karakteristik olmuş değil mi?
Evet.
Mesela ön taraf gibi. Ön taraf biraz tabii ki Hyundai'nin yeni dönem tasarımını anımsatıyor ama yine de i20'ye özel bir tasarım yapılmış. Aynı arka tarafta öyle. Arka tarafta kendine has bir tasarım olmuş. Dışarıyla ilgili konuşacaklarımız bu kadar herhalde. Tasarıma mı bağlayalım? Bunu teknolojiden bahsedeceğiz herhalde. Şu ekran şu an kamera açık gidiyoruz.
Yani iç tasarımla devam edelim. Teknolojide buraları değineceğiz. Çünkü Hyundai i20'de gerçekten güzel teknolojik hamleler yapmış bence.
Evet.
Oldukça da hoşuma gitti yani.
Geliştirmiş kendini. Evet, bayağı geliştirmiş.
Aynen.
Gösterge panelinden bahsettik. Şu an Eco moddasın galiba değil mi?
Evet.
Eco moddasın ve maviler görüyoruz. Comfort modda beyaz bir gösterge paneli.
Biraz daha metalimsi hissettirdi mesela.
Bir daha basalım. Sport modda işte kırmızı, turuncu spor ve modun agresifliğini yansıtan rengi hemen görülüyor. Değişken bir gösterge paneli olmuş.
Aynen. Bir de ekran üstünden Serkan bir ayarımız daha var. Onu da hemen şuradan görelim, gösterge paneli tema seçinde.
Kendini temalandırabiliyorsun değil mi?
Şuradan küp olarak, yani bunu çok anlamlandıramadım. Yani birazcık daha sade küp formda yalın bir durum.
Yani bu şey tamamen hibrite işaret. Mavi, mavi gösterge.
Belki de.
Hibrit araçlara işaret bir gösterge paneli. Şöyle sporda kalsın, çok güzel bir turuncu mod, güzel bir mod.
Devam edelim. Direksiyon simidi değişmiş. Yenilenen bir direksiyon simidi var. Nasıl buldun mesela? İlginç bir tasarım var burada altta.
Ya
Şöyle tutmak için mi acaba? Sığıyor mu ellerin alttan?
şimdi sportif bir direksiyon yapısı, hani şöyle de tutabilirsin.
Şöyle tuttuğunda şuradan şöyle. Ha, tutabiliyor musun?
Hani beni işin aslı şuraya oturduktan sonra ön panel komple yenilenmiş dedik ya Serkan.
Ha, güzel.
Buradaki havalandırma menfezinin yanına ve kapı içlerinde yer alan bu çizgi efektleri, paralel çizgiler, işin aslı direksiyonda da sanki kendini hissettirmiş gibi. Yani dört form ama birbirine paralel iki çizgi gibi.
Evet. Şuraya konsolla mı diyorsun?
Aynen, yani bir uyum yakalanmış gibi ben hissettim.
Ha.
Yani forumlarda bu aracın yeni direksiyonu çok beğenilmediği bir algı yaratıldı ama bence
Hı hı. Ya şurada çok böyle plastik gibi duruyor değil mi? Böyle sonradan işte eklenmiş plastik, belki ondandır.
evet. Ama B sınıfı bir araç. Yani şimdi burada bir Tucson hissiyatı almak ne derece beklenti içine girmek olur bilemiyorum ama ya ben işin aslı bu araçtaki bu detayı, tasarım dilini beğendim kendi adıma.
Bu direksiyon mu? i30'daki direksiyon mu?
Ben bunu daha çok beğendim.
Bu mu beğendin? Ha, tabii o.
Ya o birazcık daha offset bir direksiyon ama bana çok hissiyat vermemiş. Ya bu birazcık daha uyumlu hissettirdi bana. Ya ön konsoldaki bu çizgi detaylarıyla, paralel çizgilerle güzel bir uyum yakalandığını bana hissettirdi.
Hı hı. O kokpiti sana yakaladı yani i20.
Hı hı.
Peki. Sağda solda tuşlar var. Yeni tuşlar. Sağ taraftan direkt şerit takip sistemlerini falan ayarlıyoruz herhalde. Sol tarafta da bilgi eğlence ekranını kontrol ettiğimiz tuşlara göre klasik tuşlar burada yer alıyor.
Multimedya ekranı.
Orta konsola geldiğimiz zaman 10.2 inçlik bir ekran var. Bu ekran çok kullanışlı, çok teknolojik bir ekran. İlk olarak mesela Android ve Apple CarPlay uyumlu. Bunu söylemeden geçmeyelim. Telefonunuzu bağladığınız andan itibaren telefon menünüzü ekranda görebiliyorsunuz.
Hı hı.
Birinci teknolojisi bu. En önemli teknoloji. Navigasyonu var. Kendinden standart ek navigasyonu var bu pakette.
Evet.
Haritamızı tabii ki görebiliyoruz. Kuş bakışı ve 3D şekilde, yani 3D şekilde. Bunun haricinde setup ayarlarda çok güzel seçenekler var. Ekran ayarlarının haricinde araç ayarları var mesela. Araç ayarlarına bakalım. Burada güvenlik ayarları ön plana çıkıyor.
Hı hı.
Şerit güvenliği, ön çarpışma uyarı sistemi ve uyarı ses seviyeleri gibi ayarları burada görüyoruz. İşte klima ayarlarını falan buradan yapabiliyoruz. Buradan çıkalım, araç ayarlarından, güvenlikten profil oluşturabiliyoruz. Kendi kullanıcı profilini oluşturabiliyor.
Hı hı.
Bunun haricinde mesela benim en çok sevdiğim, sen de çok sevdin bunu, doğa sesleri. Şimdi trafikte kaldık i20'de. Çok canımız sıkıldı. Böyle müzik de istediğimiz müziği de o an ulaşamıyoruz radyodan, FM'den. Ne yapıyoruz? Doğa sesleri. Mesela neler var? Şöyle bir yağmurlu bir gün. Bak sesini de açalım. Böyle yağmurlu bir gündeymişsin gibi.
Yani mühendisler hiç sıkılmadan <laughs> insanları
Deniz dalgaları. Bak. Denizde oturuyor. Yani trafikte o an seni sakinleştirmek için i20 her şeyi düşünüyor.
güzel oyuncaklar.
Bak canlı orman, kuşlar,
<laughs> Ben karı beğendim. <laughs>
kar, hemen karlı köy.
Ava gidiyormuşsun gibi değil mi? Öyle <laughs> ayak sesleri güzel.
Değişik değişik hissiyatlar. İnsanları da korkutur ama bilmeyeni.
<laughs> Böyle böyle bir sistem var.
Biri mi geliyor?
Ya onun dışında bir sürü işte cihazınızı bağlıyorsunuz, Bluetooth olarak kullanabiliyorsunuz. Yani yeni dönemde ekranda neleri kullanmak istiyorsan sadece sana video seçeneği sunmuyor ekran. Onun haricinde bütün teknolojilere sahip.
Ya şunu da çok beğendim mesela. İlk sola kaydırdığın zaman hayalet formda bir navigasyon gözüküyor ve saat hani burada basit bir ekran ama gene nereye gittiğin, yolun şeklini şemalini uzun yolda mesela bu hoş bir kullanım olabilir.
Navigasyon göre evet, evet. Evet, güzelmiş. Güzel, evet. Gözü de yormuyor değil mi? Güzel. Dokunmatik hassasiyeti de çok başarılı bu arada.
Evet, oldukça tepkileri çok başarılı.
Değil mi? Bak tık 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 bak tık tık işliyor. Güzel.
Ve piyano bilek olduğu için biraz parmak izi belli eder formu var ama gün sonunda yansımada çok bana hissettirmedi. Özellikle ben bu araçta en çok beğendiğim şey Serkan, vitesin önündeki bu kamera seçeneğine bastığım zaman direkt arka kamera aktif olup,
Hangi hızda olursanız olun. Bak şunu arkamızda araba soracak buradan. Ayna şu dikiz aynasını kullanmadan burayı kullanabiliyorsun ki sana burada oturan kişi de yardımcı oluyor bu konuda.
evet, ve şuradan da hemen navigasyonu da şuradan açtığım zaman bana bu ekran yeterli seviyede hem güvenlik hem teknolojik olarak işlevini yerine getirdiğini hissettirdi.
Doğru söylüyorsun. Evet, güzel. Evet. Dediğimiz gibi sen mesela dalgınsın, ona araç şerit değiştireceksin. Yanındaki seni uyarabilir. İşte Hüseyin, araç geliyor sağından dikkat et diye buradan bakıp yani şu aynalara bile bakmadan, sağ sol aynalara bakmadan.
Ya dikiz aynasını koymasalar da olurmuş.
Değil mi? Evet, çok güzel teknoloji.
<laughs>
Normalde 20 kilometrenin üzerinde mi ne kapanırdı kameralar.
Çoğu kamera araçta hep kapanıyordu ama bunda aktif yani.
Bunda çok güzel. Belki çözünürlük bozulur biraz. Şimdi deneriz. Biraz hızlansana bakalım çözünürlük bozuluyor mu?
Bakalım. Ya ben hiç öyle dikkat etmedim ama
Rüzgardan. 60,
ya İBB yazısını ben şu an okudum.
70, 90. Bak biraz böyle 90'dan sonra 100 yok. Yine de gayet iyi, gayet başarılı değil mi?
Yok Serkan, gene aynı. Şimdi araç yanımızdan geçecek.
Bakalım 100 kilometre gayet güzel güzel.
Ortalama 100 km hızla geçiyor. Gayet gözüküyor.
Aşağı bu ekran bu arada en üst donanımda standart olarak sunuluyor.
Evet, L Plus'ta.
Diğer ekranlar, diğer paketlerde daha küçük ekranlar var. Dijital bir klima var. Tek taraflı ayarlanabiliyor.
Hı.
Bu da bu pakette standart olarak sunuluyor. Aşağı indik. İki tane USB girişi artı Wi-Fi şarjı. Kablosuz olarak telefonunuz uyumluysa burada şarj edebiliyorsunuz. Vites topuzunun etrafına bakalım neler var. Güvenlik ağırlıklı ve pratik teknoloji görüyoruz. Sürüş modlarını değiştirdiğimiz drive modlar. Park sensörleri, kamerayı açıp kapadığımız tuş ve burada da shift lock yani şeyi kilitlediğimiz, vites geçişini kilitlediğimiz tuşu burada görüyoruz.
Vites topuzunu beğendim Serkan.
Vites topuzu güzel gayet. Bu klasik DCT vites topuzu gibi.
Ya sonuçta eski tip bir yapısı var ama hani şu an kolumu koyduğum zaman aynen şu an kolumu koyduğum zaman aslında kullanışlı ve manuelde de yönlendirebildiği için ya benim çok hoşuma gitti yani şu vites.
Evet, evet, evet. Eski Passat'larda gördük bunu hatta. Uçak viteslerine benziyor mu böyle hani ileri gittiği zaman kaldırmış falan.
Aynen. Hı?
O viteslere benziyor. Güzel, gayet başarılı vites. Elektrikli el freni yok. Anahtarsız çalıştırma sistemi yok, start stop.
Evet.
Bunlar eksik.
Ya bunlar aslında pratik detayları, yani olmasını beklediğim detaylardan biri.
Kör nokta, çünkü B sınıfta da artık görüyoruz bunları.
Evet.
Kör nokta uyarı sistemi yok.
Hı hı.
Onun dışında neler ekleyeceksin? Güvenlikle ilgili özellikle birkaç.
Güvenlikle ilgili benim 3 tane detayım var Serkan.
Evet.
Birincisi ön çarpışma uyarı sistemi var. Bunu ekran üzerinden kapatıp açabiliyoruz. Aynı zamanda hem sesli hem de sana yardımcı olması için fren de yapabiliyor.
Hı hı.
Yayayı da algılayıp bisikleti de algılayabiliyor.
Süper. Bu son dönemdeki en güzel tek güvenlik teknolojisi.
Bu güzel bir güvenlik detayı. Bu var ama bununla beraber adaptif sürüş yok. Yani frenleme kabiliyeti de var ama adaptif sürüşü maalesef eklemişler. Büyük bir ihtimalle ÖTV'ye takılacağı için araç bu paketten çıkartmışlar. İkinci olarak şerit yardımcı asistanı var.
Hı hı.
Hemen kısa yol tuşu direksiyonun üzerinde, bununla kapatıp açabiliyorsun.
Basılı tutuyorsun değil mi?
Aynen. Mesela şeridi algıladıktan sonra ufak sana şeritten çıkma anda hem sesli hem de direksiyonu oynatarak yardımcı olabiliyor. Bu da güzel bir detay.
Güzel. Güzel. Evet.
Ama bununla beraber kör nokta uyarı yok. Mesela kör noktayı da buna ek ilave edilebilir miydi?
Evet. Güvenlik paketinde oluyor çünkü.
Aynen. Bu olabilir. Üçüncü olarak da Serkan, araçta adaptif far grubu var.
Çok güzel.
Uzun olarak sana yardımcı asistan var.
Gece uğraşmıyorsun değil mi?
Aynen, kendinden karşıdan gelen aracı algıladığı zaman o bölgeyi kısıyor ledlerde ve tamamen beyaz bir aydınlanma sağlıyor.
Hı hı.
Bunlar bence güvenlik anlamında güzel detaylar.
Arka tarafta çok böyle konfora artı bir şey yok.
Bir USB'miz var ortada.
Değil mi? USB girişi var. Onun dışında kol dayama falan yok.
Ama şaft tüneli mesela çok alçak Serkan.
Çok alçak.
Yani orada ortada oturan bir yolcu bile bence rahat edebilir.
Evet. Hı hı.
O noktada arkadaki diz ve baş mesafesi sonuçta B sınıfı bir araç olduğu için oldukça sınırlı diyebiliriz ama günün sonunda ihtiyaç anında 3 kişi de seyahat edebilir. Yani içi birazcık daha geniş gibi geldi bana eski nesil i20'ye göre.
Şimdi arkada kimse olmadığı için biz bugün biraz daha rahat kullanıyoruz.
Hı hı.
Ön tarafta inanılmaz bir hacim, değil mi?
Ama detaylarda Recep arkada oturduğumuz videoyu paylaşır büyük bir ihtimalle.
Paylaşacak tabii. O arkada da çekim yaptık. Onu da paylaşır Recep arkadaşımız. Gayet başarılı bir hacim de var aslında. Yani sınıfına baktığımız zaman güzel bir hacim, güzel bir ferahlık var aracın içinde.
Hı hı. Aynen.
Yeni i20'de. Motor performans köşemize geçelim.
Tamam.
1 litrelik bir motor test konumuz bizim. İki farklı motor var aslında. 1.4 litrelik motor da var. Bu 1 litrelik motor 100 beygir gücünde ve yaklaşık 170 tork gücüyle besleniyor.
172 Nm torka sahip.
Nasıl bir motor? Beğendin mi? Sen dün biraz performans denedin mi bu araçla?
Yani şöyle araç 7 ileri çift kavramalı bir şanzımanla kombine edilmiş şekilde.
Neler sundu?
Başlarken şunu da söyleyeyim Serkan.
DCT çift kavrama.
Evet, yeni i20'lerde artık dizel ünite gelmeyecek.
Güzel bir şanzıman var.
Yani 1 litre ve 1.4 litre iki motor seçeneği sunuyor bize.
Evet. i20'de bıraktı dizeli.
Aynen.
Bununla beraber Serkan, aracın verilerine baktığımız zaman 11.4 gibi bir 0-100 hızlanması var ki bu segmentte bu hacimde, bu kiloda bir araç için birazcık uzun geldi bana kendi adıma.
Hı hı.
Yani bir 10 saniye 9.8 olsa daha bana kalır.
Tork işte burada devreye giriyor. Tork zayıf olduğu için araç özellikle ilk kalkışta böyle gücünü veremiyor.
Şimdi bu 1 litrelik motor 3 silindirli 12 valfe sahip.
Deneyeceğiz şimdi birazdan. Onu da göstereceğiz de.
Aracın ara hızlanmaları 7 ileri orandan dolayı oldukça başarılı. Şimdi ben bu motoru yakın zamanda test ettiğimiz Clio testinden kıyasla devam edersem onda bir CVT şanzımanla almıştık.
Hı hı.
Gene benzer motor güçlerine sahipken onda çok fazla arabanın motor gücünü yere aktaramama hissiyatı vardı. Bunda ise tam tersi bir durum var Serkan. Oldukça istekli ve canlı motor yere çok çabuk hızını aktarabiliyor. Yani ben 3. köprü yoluna çıktım. Top speed'ini de gördüm. Ve bunu yaşarken hiç de araba zorlanmadı. Yani oldukça akıcı.
Sen bu arada manevra yaparken az önce kameraya baktım, arkadan araba geliyor mu diye. Aynen.
Çok rahat görebiliyorsun yani.
Evet aynen. Aynen.
Senin için de aslında güvenlik anlamında rahatlatıcı bir detay.
Aynen. Tabii tabii yani. Aynen dedim, gözden kaçar Allah korusun. Kör noktana denk gelir. Ben de direkt kameraya baktım bu arada.
Motorla beraber Serkan, bu aracın aslında şuradan da bahsetmek lazım. Araç birazcık daha sertleşmiş vaziyette. Önceki i20'ye göre.
Çok sert, evet. Evet, çok sert. Bak yol tutuşu artılar katıyor ama çukurlardan az önce geçiyoruz mesela logar kapaklarının üstünden takır tukur ses yapabiliyor.
Hem biraz ara hızlanma yapalım. Rampa yukarı. Yani 60'tı bastığımda şu an 100, 110.
Bak işte bu çift kavramının burnunu çok seviyorum. Yani bu özelliği çok ya. Geçişleri hissettirmiyor. Araca ekstra bir güç katıyor. Mesela Clio'da yok bu 1.0 motorda yani. Özellikle CVT şanzımanında yok. Yani o gücü alıyoruz. Yani aracın
Mesela frenleri de
fena değil. Güzel.
tam zorlamadım. Hemen dörtlü ikaz da yandı.
Evet güzel. Dörtlü ikaz yandı, bu da güzel.
Onu da kapatalım.
Arkadakini uyarıyor, ani fren yaptım diyor.
Yani biraz şehir içi kullanımda Serkan, arabanın sertliği mesela şu anda kullandığımız asfalt pürüzsüz ve kusursuz gibi gözüküyor. Haliyle çok fazla içeride tangır tungur, titreme, hoplama, zıplama yaşamıyoruz. Ama şehir içinde bozuk yollarda araç oldukça seni rahatsız ediyor.
Yoruyor yoruyor. Evet yoruyor.
Yani hopluyor, arkası önü farklı tepkiler veriyor. Bir de aracın
Ya bir de 17 var tabii üzerinde. 17 inç lastikler, jantlar var. Hani bir tık belki 15'te mesela şey yapmayabilir.
yani bir alt pakette 16 jantla alınıyor.
Daha konforlu olabilir.
Elite Plus'ta 17 jant alıyor.
Onu da deneyeceğiz. O zaman daha böyle net bir şey söyleyebiliriz.
Hissederiz herhalde. Çünkü jantın da çok fazla ya daha doğrusu lastiğin de çok fazla esneme payı kalmıyor burada.
Evet. Onu da o diğer testimizde daha net söyleriz ama bak kalkışta böyle bir 3 silindir havası var ki o ses sanarsın Ferrari ile kalkıyorsun.
Şöyle bir şey yapalım mı Serkan?
Çok güzel, çok güzel de bir ses geliyor.
Sunroof'umuzu açalım. Bu araçta Elite Plus'ta sunroof da geliyor.
Manuel moda alalım. Şimdi bir devir düşürelim. Bu aracın sevdiğim bir detayı, birinci ve ikinci viteste çok güzel bir ses yapıyor.
Sesimi dinleyeceksin bana.
Üst devirlere gelince diye. 5000'den sonra araçta böyle bir emiş sesini çok güzel veriyor.
Duyuyorsun, duyuyorsun. Evet.
Belki izleyicilerimize yansımıştır sesler.
Ya 3 silindir motorların da bu şeyi çok güzel işte. O tını, ses tınısı çok güzel. Sen bu arada bugün viraj kovalayacaksın galiba Hüseyin bununla. Arkadan da geliyor araba.
Ama şimdi tıkır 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 tıkır. Bütün şeyi hissediyorum yani hem koltukta hem direksiyonda.
Evet.
Araç hiçbir şekilde yapma yapmıyor.
Yani ihtiyaçlarını aslında genel olarak baktığımız zaman karşılıyor değil mi? i20 sonuçta performans aracı değil.
Yani bence oldukça selefine göre çağ atlamış vaziyette.
Değil mi?
Yani çünkü bir önceki nesil i20'ler daha çok kadın ve birazcık daha olgun insanlara hitap ederken bu araç oldukça dinamik. Hem tasarımı hem sana şoför mahallinde hissettirdiği detaylarla gençleri de cezbedecek seviyede.
Hayır, aslında ben şundan bahsetmek istedim. Hani işte 0 100'ü 11.4 saniye, hani zor hızlanıyor falan filan böyle, aslında maksimum şey performans aracı değil. Sonuçta ihtiyacı karşılıyor. Yani dediğin gibi o kitlenin ekstra, hatta biz de kattın içerisine, baktığın zaman kitleye i20 kullanıcısı bu aracı beğenecek değil mi?
Hı hı. Aynen.
Yani tamam işte ihtiyacı karşılamış. Hem tasarım olarak hem içeride kullandığı yeni teknolojiler olarak hem güvenlik teknolojisi olarak hem konfor olarak gerçekten üzerine koymuş i20. Bu 2 artı 2 4.
Şurada 0-100 deneyelim mi?
Biraz daha ileride deneyelim. Biraz daha ileride düz bir yolda deneyelim.
Biraz arkamız müsait de.
Tamam, burada deneyebilirsin şeyi.
Serkan.
Dur burada.
Şu rampadan az inelim. Arkada araba geliyor. Ona da yol verelim şurada.
Ya sonuçta bizim rampa falan fark etmiyor. İki kişiyiz zaten.
Evet. Biraz avarajımız olsun değil mi?
Normal fabrika verisine, tabii fabrika verisine imkansız şu an yaklaşmamız yani. İki kişiyiz, ağırız, araba ağır.
Evet. Deneyelim.
Deneyelim. Şu DCT, pardon, şu 3 silindiri biraz bağırtalım bakalım.
Manuel yapmayalım. 100.
11-12 saniye böyle bir saymaya çalıştım içimden.
Birazcık belki 10 saniye seviyesine inmiş olabiliriz.
11-12 diyorum ben.
Serkan yani hızlanma kusursuz ya.
Güzel güzel. Hakikaten ihtiyacı karşılayabilecek böyle bir 20 olmuş yani hatchback sevenler. Tabii fiyatlar artık top noktalarda ama yine de sıfır araç almak isteyen hatchback severlere i20 öneririz. Yani hani rakiplere baktığımız zaman tabii güçlü rakipleri var. Şimdi Clio var. Bir Clio gerçeği var. Clio 5 gerçeği var.
Fiesta.
Fiesta var.
Yalnız farkında mısın? Bütün segment 1 litre motor artık büründü.
Polo var.
Hepsi 1 litre.
Evet, evet.
Ibiza.
Ibiza var. Çok güçlü rakipler var. Yani bu rakiplerle Bu haftaki sorumuz şu olsun o zaman.
<laughs> Mücadele etme.
Aynen bu rakiplerle mücadele edebilir mi? Yani çok dişli rakipleri var. İzleyicilerimiz bize de yorumlara da yazsınlar. i20 bu saydığımız dişli rakiplerle mücadele edebilir mi sevgili izleyenler? Muhteşem rakipler var. Hepsi de çok güzel araçların. B sınıfı hatchback'lerin hepsi de çok güzel. Ben hiçbirini ayırmıyorum gerçekten. B sınıfı bu araçları alanlar memnun oluyor abi. Dediğim gibi beklentiyi karşılıyor bu araçlar.
Evet.
Yalıtım biraz yüksek hızlara çıktığımızda az önce ben fark ettim. Kapılardan ses alabiliyoruz. O konuda biraz sıkıntı yaşatır ki yine diyoruz işte B sınıfı normal. Bu da çok normal ama yine de abartı böyle rüzgar sesi yok içeride. Bak 80'e kadar bir şey yok.
Ya beni şaşırttı biliyor musun bu yalıtımı?
Bak 90'da biraz şöyle kapı sanki aynalardan vuran kapılardan gelen bir ses varmış gibi.
Aynen. Ya
Doyamıyorsun Hüseyin performansa bugün.
B sütunundan biraz rüzgar sesi alıyor. Yüksek hızlara çıktığın zaman
Abi ne yaptı ya, bir yanda baksana.
ara hızlanması çok iyi Serkan.
150'ye çıktık yani şaka gibi.
Yani
Bir 15-20 saniyede 150'yi gördük.
ilk kalkış tepkisi tamam biraz hantal kalıyor ama ara hızlanma da araç seni şaşırtıyor.
Evet Hüseyin, yakıt tüketimi 5.2 diyor. Fabrika verisi. Sen ne yaptın?
Karmada 5.2, benim ortalamam 8.9.
Bu hafta araç sendeydi. i20'yi sen çok istemiştin.
Genel olarak aracı şu anda 1078 kilometrede, 1078 kilometrenin ortalamasını da direkt söyleyeyim Serkan sana. 8.4.
Maşallah.
Teste başlamadan önce yani sabah aracı çalıştığımdan beri de 7.9 gibi ortalama yapmışız.
Abi şu teste zaten 4 litresin şu teste yaktın yani.
Aslında
5 litreli <laughs> 5 litreli gördün herhalde değil mi?
<laughs>
5, 5,5, 6. Boş yol, boş yol diyorum.
yani biraz zor.
Trafik demiyorum.
Boş yolda çok rahat yakalarsın.
Ha, trafik demiyorum. Trafik demiyorum.
Boş yolda 5-5.5 bandını yakalarsın.
Sakin kullanımlarda böyle.
Şimdi trafikte de dün trafikte kaldım. Yaklaşık 13 litreleri kadar bu aracın maksimum verisinde gördüm ama yaklaşık bir saatlik bir trafikte kaldım.
Gördüm. Şeye bakıyorum, fiyat listesine bakıyorum. Aldım telefonu elime. 158.500 diyor. 1.4 jump paket, yani boş paket. Manuel şanzıman 158.500 diyor. En yüksek estağfurullah.
Lafını kestim. Eski versiyonuna bir bakar mısın Serkan?
Ön taraf çok ciddi ciddi değişmiş.
Araç komple değişmiş. Yani o birazcık daha böyle kutu forma sahipken tamamen dinamik, damla formuna bürünmüş.
Çok ciddi arka, evet. Tavan fiyatını biliyor musun? Tahmin etmek ister misin?
Tavan fiyat 250 bin civarı vardır diye düşündüm.
Yok, o kadar yok. O kadar yok. 231 bin lira. Sevgili izleyenler, bizleri izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz. Bugün i20 ile sizlerin karşısındaydık. Program içerisinde de bahsettik sizlere. YouTube kanalımızdan bize soru ve görüşlerinizi önerebilirsiniz. Tekrar söyleyelim. i20 sizce rakipleriyle, yani dişli rakipleriyle mücadele edebilecek mi? Bize YouTube'dan yazarsanız çok seviniriz. Otomobil test yazmanız yeterli YouTube kanalımız için de. Haftaya farklı bir araçta görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.